Bismillahirrahmanirrahim.
Dur ortada dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
6Şubat2023. Türkiye asrın en büyük felaketiyle sarsıldı. Deprem 11 ilimizi derinden etkilerken Gaziantep'te bu yıkımın en ağır sonuçlarını yaşadı.
Beyazıt Mahallesi'nde çok sayıda bina yıkık durumda efendim. 7208 merkez Şelale Kavşağı'nda da bina çökmüş efendim.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi depremin ilk anından itibaren tüm imkanlarını seferber etti. Hayat kurtarma, ulaşımı sağlama ve altyapı onarma gibi kritik adımları hızla hayata geçirdi. Deprem sonrası kapanan Gaziantep Nurdağ bağlantı yolu ekiplerin hızlı çalışmalarıyla 6 Şubat'ta ulaşıma açıldı. Akyokuş geçidi yardım ekiplerinin ve yardımların bölgeye ulaşmasını sağladı. Depremin etkisiyle su altyapısında büyük hasar meydana geldi. GASK ekipleri toplam 34.970 arızaya müdahale ederek şehirde su hizmetlerini yeniden sağladı. Gaziantep İtfaiyesi deprem bölgelerinde 418 personel ve 72 araçla görev yaptı. 68 farklı noktada yapılan çalışmalarla toplam 191 vatandaş enkazdan sağ olarak kurtarıldı. Belediye ekipleri ve odalarla koordineli olarak bölgelere vinçler, iş makineleri ve kamyonlar sevk edildi. Ekipler gece gündüz demeden çalıştı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi depremzedeler için barınma ihtiyacını karşılamaya odaklandı. Nurdağı'nda 3970, İslahiye'de 8392 konteyner kurularak toplam 22.446 kişiye barınma sağlandı. Konteyner kentlerde su, kanalizasyon ve elektrik bağlantıları hızla tamamlandı. Ayrıca mobil WC ve duşlar hizmete sunularak temel ihtiyaçlar karşılandı.
Depremzedeler için toplam 2.839.861 yemek dağıtımı yapıldı. Hijyen paketlerinden kıyafetlere kadar pek çok temel ihtiyaç malzemesi sağlandı. 500 milyon TL değerinde sosyal destek sağlanarak yaraların sarılması hedeflendi. Depremin yarattığı travmayı hafifletmek için Gaziantep Büyükşehir Belediyesi çocuklara yönelik özel projeler hayata geçirdi. İslahiye ve Nurdağı'nda kurulan bilim çadırlarında çocuklar atölyelerle hem öğrendi hem eğlendi. Tiyatro gösterileri, Hacivat Karagöz oyunları ve etkinlik çadırlarındaki sanat atölyeleriyle çocukların yüzleri güldü. GASMEK, depremden etkilenen öğrencilerin eğitimlerini sürdürebilmeleri için İslahiye ve Nurdağı'nda birebir ders desteği ve sınav hazırlık kursları düzenlendi. Bu kurslar sayesinde öğrenciler hayatlarına kaldıkları yerden devam edebildi. 6Şubat2023 depremleri sonrası Gaziantep Büyükşehir Belediyesi umut dolu bir projeye imza atarak buğday tanesi, protez ortez yapım ve uygulama merkezini hayata geçirdi. Bugüne kadar 11 ilden gelen 840 kişinin hayatına dokunuldu. Merkezde 12.338 kişiye ulaşmak hedefleniyor. İnayet Topçuoğlu Hastanesi'nde 27 doktor, 7 diş hekimi ve 370 sağlık personeliyle 165 depremzede tedavi edildi. 1077 vatandaşa mobil ağız ve diş sağlığı hizmeti sağlandı. Deprem sonrası hijyenik koşulları korumak için 108.123 noktada ilaçlama ve dezenfeksiyon çalışmaları yapıldı. Psikososyal destek ekipleri depremzedelere umut oldu. Toplam 28.363 kişiye uzman desteği sağlanırken çocuklara yönelik moral etkinlikleri düzenlendi. Deprem bölgesinde hayvancılıkla uğraşan 4364 çiftçiye 2052 ton hayvan yemi dağıtıldı. Ayrıca 689 çiftçiye 490 ton gübre ulaştırıldı. Depremden etkilenen arıcılık faaliyetlerini desteklemek için 4 ton arı keki dağıtımı yapıldı. Tohum dağıtımıyla üretimin sürekliliği sağlandı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi 8 ilçede toplam 1100 ton sertifikalı buğday tohumu dağıttı. Bu destekle üreticilerin ekim dönemi yeniden başlatıldı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi depremden etkilenen Nurdağ ve İslahiye'deki 200 çiftçinin üretime tekrardan sağlıklı bir şekilde başlaması için çilek fidesi, gübre, ilaç, malç teminiyle damlama sulama sistemi desteği verdi.
Gaziantep, asrın felaketine karşı birlik ve beraberlikle mücadele etti. Büyükşehir Belediyesi'nin özverili çalışmaları ve halkımızın dayanışmasıyla yaralar hızla sarıldı. Bu şehir yeniden umutla geleceğe bakıyor. Gaziantep genelinde depremzedeler için güvenli ve dayanıklı yaşam alanları oluşturulması amacıyla deprem konutları ve köy evlerinin inşası sürüyor. Bu kapsamda Nurdağı'nda 2509 deprem konutu ve 1526 köy evi, İslahiye'de ise 4531 deprem konutu ve 731 köy evi planlandı. Tamamlanan konutlar hak sahiplerine teslim edilmeye başlandı. Tamamlanan konutların çevre düzenlemeleri ve altyapı çalışmaları bölgenin ihtiyaçlarına uygun şekilde gerçekleştirildi. Bugüne kadar toplam 5850 ton sıcak asfalt döküldü ve 34.973 metrekare kilit taşı döşendi. Konutlara su, elektrik ve kanalizasyon bağlantıları eksiksiz olarak sağlandı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımlarıyla Güneyşehir'de düzenlenen 5113 deprem ve sosyal konutun anahtar ve tapu teslim töreni depremzedelere yeni yaşam alanları sunma yolunda önemli bir adım oldu. Törende tamamlanan konutlar hak sahiplerine teslim edildi. Vatandaşlar güvenli ve modern yapılara kavuşmanın mutluluğunu yaşadı.